CHP Eskişehir Milletvekili Utku Çakırözer'in yakından incelediği bir konu. Utku Çakırözer merhabalar.
Nevşin Mengü merhaba, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Ya bir şey söyleyeceğim. Bize ya neden artık Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına vize vermiyor Avrupalılar ve nasıl çözülecek bu mesele?
Yani bunun asıl görünen nedeni dediğinizde Avrupalılara sorduklarında işte diyorlar ki pandemi döneminde büyükelçiliklerimizdeki işte ekibimizi geri çekmiştik, işte personel sayımız az vesaire diyorlar. Ama Türkiye'den Avrupa'ya, Amerika'ya gitmek isteyenlerin sayısında olağanüstü artış var. Bundan 2 yıl önce 1 milyon olan başvuru sayısı bu sene, bak daha yıl bitmemişken 3,5 milyona ulaşmış. Bunu ben söylemiyorum. Dışişleri Bakanlığı yetkilileri mecliste, komisyonda tutanak altında açıkladılar. 3,5 milyon çok büyük bir rakam. Yani nüfusumuzun yüzde sanırım 3'ü 4'ü şu anda yurt dışına gitmek için vize başvurusunda bulunuyor. İşin iki boyutu var. Birincisi tabii başvurulardaki artış, bir de tabii bu insanlara red veriliyor ya da muhatap bulamıyorlar. Yani hem insanlar işte milyonlarla ifade edilir şekilde yurt dışına gitmeye çalışıyor, bir de o büyükelçiliklerin kapılarında büyük bir çile çekiyorlar. Ne muhatap bulabiliyorlar. Eminim sizin de arkadaşlarınız, yakınlarınız aynıdır. Ya da başvurularını anında red alıyorlar. Red oranları hiç olmadığı kadar artmış durumda. Sorunuzu nasıl yanıtla şu? Aslında söylenmeyen, yani herkesin bildiği ama açıkça söylemediği hükümete diyeyim muhataplarına, Türkiye'de demokrasideki geriye gidiş, Türkiye'deki yoksullaşma, Türkiye'de işsizliğin artışı, Türkiye'de işte insanların artık bu ülkede yaşanmıyor duygusu insanları yurt dışına göçme, kaçma arayışına sevk ediyor.
Peki şey mi? Böyle bir veri mi var? Mesela Almanya, evet bir arkadaş hatırlatıyor. Deutsche Welle Türkçe'nin haberi vardı. Önce Almanya'ya 20K kayıtlı iltica var Türkiye'den. Böyle %200'lük falan bir artıştan söz ediliyor iltica taleplerinde. Hani böyle bir rakam veriyor mu size oradaki otoriteler? Şu kadar kişi gitmiş, şu kadarı dönmemiş falan gibi.
O rakamlar çok net açıklanmıyor. Yani bunu zaten bilebilen, biraz da işte giden, dönmeyen o ülkelerle diyalogta ortaya çıkacak. Ama en net, bu konudaki en net rakamı işte Dışişleri Bakan Yardımcısı geçen hafta mecliste açıkladı ve 3,5 milyon yurttaşımızın Batı'ya, işte Avrupa Birliği ve Amerika, Kanada o ülkelere gitmek için başvuruda bulunduğunu kendisi de zaten, yani 3,5 katına arttı bu rakam diyor, tutanaklarda da var. Bu konuda toplantılar yapıyorlar işte Avrupa Birliği temsilcileriyle vesaire. Onlar da diyorlar ki işte pandemide personeli azaltmıştık diyorlar. Türkiye'den bu kadar sayı çok arttı diyorlar. Pandemi döneminde insanlar gidemediği için sayı azalmıştı, onlar da tabii arttı vesaire deniyor. Ama asıl mesele hep görünen işte öğrenciler mesela Erasmus'la gitmeye çalışıyorlar. Bazıları sağlık için, bazıları üniversite okumak için ve çok zor. Bazen üniversiteleri başladıktan sonraya randevu alabiliyorlar. Ben en azından 2-3 tanesinin şahidiyim. Eminim sizin de yakınınızda vardır. Sağlık nedenleriyle gitmek isteyenler sevgili Nevşin Mengü, yani acil durum olmasına rağmen maalesef alamıyorlar. Amerika Birleşik Devletleri'ne, diğer ülkelere, hatta komisyonda şöyle bir şey oldu. Bir milletvekili kendi oğlunun Dahi iki kez red aldığını söyledi bir işte şeyden, Avrupa ülkesinden. O yüzden artık şöyle oluyor. Çok acil, belki çok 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 acil durumlar dışında yani standart red basıyorlar ya da bazen randevuyu çok öteye. Mesela şimdi başvurun bir Avrupa ya da Amerika'ya gitmek için bir yıl sonrasına vize başvurunuz için tarih veriliyor size. O yüzden ciddi bir sıkıntı var. Peki bu sıkıntı nasıl çözülemez mi? Çözülür ama iktidar bunu çözecek basirette değil, beceride değil bence. Mesela transit vize Hollanda, İspanya, Fransa ülkelerinden transit geçecek Türk vatandaşlarından vize istiyor. Bu ne demek? Sanki oraya gitmek, yani kalıcı gitmek istiyormuşsunuz gibi aynı süreci, aynı belgeleri, aynı bekleme sürecini vesaire yaşayacaksınız. Bu bence sıkıntıyı daha da arttıracak. Ama bakıyorsunuz Norveç, Bulgaristan, onlarca ülke Türkiye'ye vizesiz gelebiliyor. Bununla övünüyor işte Dışişleri Bakanlığı vizesiz geliyorlar. Fotoğraf paylaşıyor Mevlüt Çavuşoğlu mesela Norveç'te yaptıkları anlaşmada Norveçliler gelecek. Niye? Çünkü döviz geliyor vizesiz. Peki ama bu işin bir de ilkesi vardır, mütekabiliyet vardır dış politikada. Yani bir ülke size zorluk çıkarıyorsa siz de ona zorluk çıkarırsınız. Tabii ki ayağımıza kurşun sıkalım demiyorum, kendimize zarar vermeyelim ama yani ülkenin onuru, ülkenin vatandaşlarının sıkıntısı vesairesi bunların bir umurlarında olması lazım ama maalesef yok. Tabii çok sayıda insan Türkiye'den Amerika'ya, Kanada'ya, aklınıza neresi gelirse göç etmeye çalışıyor ve bunun için de hangi vize bulursa onu alıp gitmeye çalışıyor. Avrupalılar da bunu görüyorlar tabii.
Mecliste gündeme geldi mi hakikaten? Hani pek çok ülkeye biz vizeyi kaldırıyoruz, Avrupa ülkelerine. Ama bize vize vermiyorlar. Bu konu gündeme geldi mi? Yani mütekabiliyet uygulayalım madem biz de bu ülkelere vize uygulamasını geri getirelim, verilmesini zorlaştıralım falan diye.
Tabii bu aslında geçtiğimiz bir yıl içinde defalarca ben bunu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne dile getirdim. Ama son toplantıda geçen hafta yine söyledim. Yani tamam dedim hani işte personelleri yok vesaire vesaire ama siz bu kadar rahat bir şekilde buyurun gelin derken onlar üstüne üstüne Türkiye'ye her türlü zorluğu Türk vatandaşına çıkarabiliyorsunuz. Yani bir şey söylemeniz lazım, bir şey yapmanız lazım diyorum. Ama düşünüyoruz, bakıyoruz vesaire. Yani asıl şey şu. Çünkü oradan döviz geliyor. Mesela Bulgaristan. Gelsinler işte Edirne'de alışveriş yapsınlar. Tabii ki yapsınlar. Edirne'deki esnafın hani ben kazanacağı 3 kuruşun karşısında değilim. Ama o zaman Bulgaristan'dan da bir kolaylık isteyeceksiniz. Ya da işte Norveç mesela. Norveç vatandaşları biliyorsunuz bırakın vizeyi kim şeysiz gel, pasaportsuz geliyorlar artık Türkiye'ye. Yani pasaport şeyi bile kaldırıldı. Ama Norveç Türkiye'ye en ufak bir jest yapmış değil. Şimdi bunu sağlamak nedir? Sizin ülkenizin ağırlığıyla alakalı bir şey. Demek ki sözünüzü geçiremiyorsunuz. 2 kere 2 4. Bunu söylediğinizde de kızıyorlar. Ya öyle değil işte toplanıyoruz. 3 kere toplanmışlar. Toplandığınızda ne oldu? Vatandaşa bir kolaylık mı sağladınız? Hayır. Yani maalesef çok sayıda insan yani bir de çok sıkıntılar çekiyorlar. İşte okulu başlıyor daha veremiyor. Başvuru evraklarını veremiyor. İşte ameliyat günü gelecek daha bir şey yapamamış. Ailesiyle bir şey için gidecek, bir proje ya da bir iş insanı gidecek.
Yani insanlar bütün randevularını kaçırıyor. İnsanlar gitmek zorunda olduğu tarihte gidemiyor. Ve baktığınızda bir de şöyle bir açıklama var. Türkiye işte bu ülkeler Türkiye karşı ya da bizim iktidarımıza, Mevlüt Çavuşoğlu özellikle böyle söylüyor. İşte bizim iktidarımıza karşı siyasi tutum. O zaman bu siyasi tutumu aldırmayacaksınız. Yani iktidar olmak böyle bir şey. Gücünüzü ekonomik, siyasi nasıl bir gücünüz varsa ortaya koyacaksınız. Ama o kadar hiçbir şey yok ki bakın transit vizeye dahi, transit geçişe dahi normal vize işlemi istiyorlar. Neden? Çünkü işte Hollanda'da işte transit gelir de oradan kaçıverir mi? İspanya'ya gelir de kaçıverir mi? Vesaire diye. Bir işin bir boyutu. İkinci boyutu da az konuştuğumuz belki de daha fazla. Türkiye artık biliyorsunuz 5 milyon Suriyeli, işte bilmem sayısını bilmediğimiz sayıda Afganlı, sayısını bilmediğimiz sayıda işte değişik ülkelerden gelenler. Bir de para karşılığı biliyorsunuz, hatta bunun meblağı da hatırlarsanız düşürüldü. Vatandaşlık veriyoruz biz. Parayı veriyor Türkiye'de işte 200-250 bin lira, yani belli bir rakama yatırım yapıyor ve onun karşılığında vatandaşlık alıyor. Vatandaşlık aldığı anda da işte aynen sizin benim gibi Avrupa Birliği'ne ya da işte Amerika Birleşik Devletleri'ne gitme başvuru hakkını elde ediyor vatandaş doğal olarak. O yüzden artık gördüğüm kadarıyla Avrupalılar, Batılılar bir frene basmış durumda. Yani bunun pandemide personeli azalttık falan. Bence bunlar Türkiye'yi oyalamak için bahane. Asıl mesele Türkiye'den hem kendi vatandaşlarımız hem de AKP döneminde vatandaşlık alan işte ama parayla ama Suriyeli olup vesaire siyasi nedenlerle bu insanlar bir şekilde Türkiye'den de Avrupa'ya çıkış yapmaya ya da Amerika'ya çıkış yapmaya çalışıyor. Onlar da çözümü madem böyle biz hepsine red basalım ya da almayalım. Eskiden böyle değildi. Yani üzücü olan şu, Türkiye'nin yani iyi bir şey anlamda söylemiyorum, örnek olarak 3. dünya ülkelerine uyguladığı işte uygulamaları şimdi Avrupa ülkeleri aslında tam üye adayı olan Türkiye bir 3. dünya ülkesi muamelesi yapıyorlar. Üzücü ama gerçek olan bu ve bu iktidar bunun karşısında hiçbir şey yapamıyor. Yani büyük bir zafiyet içinde, büyük bir beceriksizlik içinde maalesef.
Çok teşekkür ederim Utku Çakırözer. Sağ olun. Teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Kolay gelsin.